Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, Al Capone şu an kendi yerinde. Kendi mekanında. Yemeğini yedin mi Al Capone? Yememiş hepsini. Evet. Al Capone. Al Capone biraz tabi uyuz olmuş. Baron hala gelmedi. Bakın Baron nerede şu anda? Bakın oraları kazıtıyor. Bak, bak şu an deliriyor orada bak bak. Ya. Onu çağırayım da gelsin. Bayağıdır. Şimdi normalde yemeklerini verdim. Bir saattir ben de temizlik yapıyorum. Bakın. Baron! Hadi oğlum! Hadi Baron! Hadi bak. Bak durdu orada şimdi. Hadi Baron! Hadi bakayım. Hadi. Hadi gel. Aferin oğlum. Hadi oğlum bakayım. Bakın koşa koşa geliyor şu anda. Aferin oğluma benim. Aferin Baron'a. Hadi. Şimdi o gelir koşa koşa. Yani oralarda takılıyor takılıyor geliyor. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Korsanla arkadaşlar Lady de yemeklerini yedi. Hatta Korsan'a ikinci tabağı da verdim. Onu da yedi. İştahı bir açıldı. O yerken ben mutlu oluyorum. Lady de güzel yiyor. Pablo da güzel yiyor. Çok şükür. Sıkıntı yok. Yemekleri, iştahları yerinde. Temizliği de yaptım şimdi. Bir narkozun, pardon, Boçi'nin tabağını almadık. Evet. Boçi ile Al Capone. Boçi de bitirdi herhalde. Bir bakayım. Evet, Boçi de bitirdi. Narkoz zaten bitirmişti. Boçi. Dur gel. Hadi Baron. Bella'yı şimdi dışarı aldım arkadaşlar. Hepsinin yürüyüşünü tamamlattık. Allah'a şükür. Yürüyüşlerde de moralleri yerinde artık yavaş yavaş eski hallerine geri dönüyorlar. Baron! Hadi oğlum gel bakayım. Hadi gel, tamam hadi Baron. Ya sığır mısın sen ya? Şşt! Gel oğlum bakayım. Gel oğlum bakayım. Aferin oğluma. Şuna bak ya.
Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Aferin oğluma benim. Geç bakayım oğlum, hadi gel. Hadi geç, hadi hadi bana, hadi bana. Aferin oğluma benim. Aferin aslanıma benim. Aferin aslanıma benim. Aferin, aferin. Aferin oğlum. Aferin benim Pablo. Evet arkadaşlar şimdi ne oldu? Ne oldu? Ne? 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 Momol. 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 Ne oldu Momol'a? Momol. Ne? Ne kızım? Momol musun? Momolluk yapma. Momolluk yapma. Ne oldu? <laughs> Momol. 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 Evet, akşam ezanı da okundu arkadaşlar. Hava da bayağı soğudu şu anda. Korsanla Lady'yi zaten aşağıya aldım üşümesinler diye. Çünkü hava bayağı soğudu. Pablo'nun kulübesi soğuğu almaz yani. Hem altta kalıyor. Kapı ağzı kirişli. Yani rüzgar vurmuyor içeri. Aynı narkozunki gibi düşünün yani. Bu kulübe de öyle. Esinti hep bu taraftan olduğu için. Neye bakıyorsun oğlum? He? Aferin oğlum. Aferin oğlum benim. Aferin oğlum benim. Aferin oğlum benim. Aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Reyna. Maşallah. Reyna'nın ayağı da iyi arkadaşlar. Daha iyi. Ya oğlum vampirlik niye yapıyorsun Reyna?
Boz vampir. Ne? Tabağı kırdın ya. Ya. Şimdi arkadaşlar artık seslerin farkındasınızdır herhalde. Yani bana bunlar kuş sesi gibi geliyor artık. Yani eskiden kızıyordum. Diyordum yapma etme de şimdi bana böyle kuş sesi gibi geliyor. Gerçekten hayvanların bile şeyi değişti artık. Böyle artık kendilerini tamamlamış gibi hissediyorlar. Ben onu hissediyorum. Allah'ımıza şükürler olsun. Vallahi biz şu anı yaşamak için gerçekten çok çaba sarf ettik. İnşallah köpeklerimiz de eski haline tam geldiği zaman videolarda da göreceksiniz arkadaşlar. Kendilerini toplasınlar. Biraz zaman alacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani psikolojileri de biraz değişik yani eskisi gibi rahat hissetmiyorlar sanki yani köpeklerde böyle sanki ben koşuya gittiğim zaman bile yanımdan ayrılmıyorlar. Yani onları koşturmaya çalışıyorum yürüyüşte. Yanımdan ayrılmıyorlar sanki. Yani ben onları bırakıp kaçacakmışım gibi hissediyorlar. Bana öyle geliyor.
Biraz zaman geçtikçe, birkaç gün daha geçtikçe o histen kurtulacaklar eminim. Ben şimdi onları şöyle de bir şey yapacağım arkadaşlar. Arabayla birkaç bir yere getireceğim. Böyle hani onları bir yere bırakıp gelmeyeceğimi anlasınlar. Yani onlarla hani sadece burada değil de yani bir yere getirsem de alıp geleceğimi görsünler diye öyle de birkaç gezi yaptıracağım onlara. Bunları videoya çekemeyeceğiz tabii ki ama çünkü şimdi şeye de getireceğim onları. Veterinere falan da getireceğim. Bir kontrol ettireceğim arkadaşlar. Yani herhangi bir aksaklık var mı diye. Bizim gördüğümüz kadarıyla sağlık olarak yok. Ama yine de böyle ek vitamin falan bir de bir muayenelerini yaptırmam gerekiyor. Ne olur ne olmaz. Belki bizim görmediğimiz bir şeyi Cemalettin abi görür. Kafamız rahat olsun. Onu da bir yaptıracağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.